Merhaba arkadaşlar, benim adım Ada. Bugün sizlerle bir video daha beraberiz. Bugün yanımda RTÜK var.
Evet.
Evet, RTÜK.
Arkadaşlar eksilenleri banlıyoruz.
Neyse tamam. Şimdi biz ne yapıyor bu mallar derseniz şey, survival oynayacağız. Ama kanala video gelmiyordu. Hastaydım, o yüzden tek başıma video çekmeyeyim dedim. Kuzenlerde kalırken video çekiyoruz işte öyle. Baştan başlamadık çünkü aklımıza video çekmek gelmedi. O yüzden bur- buradan izleyeceğiniz artık, yapacak bir şey yok.
Sonra dedik neden olmasın.
Yani evet. Why not? Burada benim köpeklerim var. Ben size böyle göstereyim şu şeyi. Burada apartman gibi bir şey yapacağız, böyle büyük. Şuradan gidecek merdivenler, şuradan gidecek merdivenler böyle. Artık kuzenim mühendis, RTÜK mühendis. O yüzden.
E, mühendis olunca <laughs> yapamıyorum.
<laughs> Yok hayır. Çünkü şey geliş e, hayal gücüm.
Ha.
Ah. Ha. Tamam.
Yani maksat yaratıklar gelmesin buraya.
Evet.
Hani tepede her yere bakalım, sağa sola görelim vesaire.
<coughs> Ha. Tamam. Şimdi e, en son e, şu katları çıkmaya devam ediyorduk. En son RTÜK buraya bir farm yaptı.
Hı hı.
E, şimdi şuradan devam edeceğiz.
Gerçi tabii elimizde fazla bir şey yok. Sadece tohum, patates ve balkabağı.
Evet. Evet yani farm, evet, chestler de yani. İşsiz gibi topladım evet. Oha şu ya e, şeyi nereden buldum?
O iskeletlerden birinden düştü demin.
Üçüncü. Oha iyiymiş.
Güç bir.
Ha, evet fark ettim. Ee, evet. Tamam. Şimdi e, ben şu katı yeni bir kat yapmaya başlıyorum. O zaman.
Elimizde taş var mı yeterince?
Ee, ne kadar var? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir stack var.
Hı.
Is it enough?
Yeter.
Peki. Ben şunları kırmaya başlıyorum. Tabii şuradaki şeyleri de alalım.
Hı hı.
Aa, şunu nereye koyacağız? Kömürlerin üstüne mi?
Hı.
Yok şöyle. Şurada e, evet kömürleri şöyle üstüne koyayım.
Çiftliğin tam karşısına da işte hayvancılık olarak belki böyle hayvanlar çıkarabilirsek eğer tohumla falan. Onlar çıkabiliyorlar mı merdivenle?
Çıkabiliyorlar.
O zaman hazır elimizde tohum varken aşağıdaki tavuklardan getirebiliriz.
Aşağıda tavuk var mı?
Aşağıda tavuk var.
Hı, tamam.
Yani şu en azından bir, bir tane tavuk görüyorum burada.
Daha vardır ya. Şu ilerlerde zaten bu seed'de çıkıyor.
Ha. İki tane olsa yeter zaten.
Evet, iki tane. Onları işte evcilleştirip e, sınırsız şey.
Hı.
O düştüm. <laughs> E, sınırsız e, yemek elde etme, ed- edeceğiz.
<laughs>
Sonra da artık işte böyle gereksiz, hani gereksiz demeyelim de hani olmasa da olur katları çıkmaya başlayacağız. İşte ne bileyim enchantment table falan filan.
Yataklara başka bir yer koyabiliriz vesaire vesaire.
Evet, chestleri ayrı yere koyarız.
Hı hı.
Tamam. Şimdi ben şurayı kazayım. Onu RTÜK biliyor nasıl yapacağımızı.
Nasıl kazıyım derken hani tam karşısından mı kazacaksın?
Şu, evet.
Tamam. Sen oradaki e, duvarları aç. Merdiven yaptın mı taştan?
Ha, yapacağım şimdi onu. Sen şurayla ilgilen.
iki, üç.
Hı, tamam. Vallahi ne kadar yapayım?
Ee, ben geçen sefer işte otuz küsür yapmıştım. Ama yok. Dur bakayım sayayım. Evet, otuz küsür olmalı.
Ha. Tamam. Şimdi koyayım şöyle. otuz küsür diyorsun.
beş, altı yok ya. altı kere üç, on sekiz, yirmi. yirmi tane yapabiliyorsan yirmi tane yap.
yirmi tane. dört kere dört.
Gerekirse daha fazla yaparız sonra.
Tamam. Evet tamam. Hı. on altı. Evet tam yirmi oluyor.
Hı, hı.
yirmi dört oldu. Tam yirmi oldu. Ee, sen onu nasıl yapmışsın? Şöyle. Yok. Şurada bir blok olması gerekiyor onun için. Sanırım. Kaç kere çıktım?
Kaç kere çıktım bir bakayım. Burası zemin dersek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hı. Şöyle. Aa. Şöyle mi oluyordu?
yedi kere merdiven koyduktan sonra taşla koymuşum.
Ha. Ertuğrul abi şunu açık nasıl yapacağız? Ba- bak ya ağzımdan çıkıverdi bir tık diyecekti.
<laughs> Montajda at onu, at at. <laughs>
<laughs> Tamam atarız onu. Hallederiz.
Onu şöyle ya. Hmm. Dur bakayım. Şunun tam karşısında bu var değil mi? İstersen o buradaki taşları da kır, şuralarda.
Ha. Hangilerini?
İşte bunları, bu dibimizdeki bu ikisini. Bunu bunu. Bunu.
Ha, onları kırdım. Şu ikisini de mi kırdım?
Ha, bu ikisini.
Şey eşit olmayacak.
Sonra sonra şimdi böyle buraya bakarak yap. Önce merdiveni.
Şuraya şöyle mi?
Ha, yok yok, oraya köşeyi değil.
Ha.
Karşı karşıya yap önce merdiveni. Şu, şu noktaya karşıya bakacak şekilde yap.
Ha tamam.
Şimdi gel buraya, bunu altına bakacak şekilde koy. İşte böyle yapıyorsun.
Ha tamam anladım. Ha. Tamam şunu da aynısını yap- yapayım.
Hı hı.
Ha. Hastayım dediğim gibi. Artık burnumu çekiyorum, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Ha, olmadı.
Yine bunu dibine yap işte bir tane böyle.
Hı. Da yanlış yer oldu. Yok do doğru yer değil evet. Yanlış yer maalesef. Aslında şöyle de yapılabiliyor galiba.
Ama
Evet.
yani ikisi de aynı şey sonuçta. Sonra ortaya merdiven.
Evet. <laughs>
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam.
Şurada bir de şurada fırınlar var. Ne yaptın onlara? Şöyle, şöyle yapınca.
İşte burada fırın. Fırınlar burada işte.
Ha yok, niye kaldırdım dedim.
E, oraya yolumuzun üstünde olacaktı. Yani yan tarafa koydum.
Hı. Tamam. Ee, şöyle.
Sonra işte onun hizalarını taş koy. Ha öyle.
Hı. Tamam. Da şurası şöyle oluyor. Oraya taş koymamız lazım.
Or- oraya merdiven yapma. Oraya koruma yapacağız ya yan tarafına. Hani şu düş, düşmeyelim diye şu yanları yaptık ya.
Ha. Tamam.
Merdiveni üç üç seri halinde yap. bir, iki, üç diye. Bu ortadaki üçten devam ettir böyle.
Hı.
O alt en alttakiler sadece giriş, hani yandan girmek kolay olsun diye.
Anladım, anladım. Şuraya yapmayacağız yani.
Oraya yapmayacağız yani.
Hı.
Oraya yan taraftan no, bildiğin çakı taşı koyacağız. Çakı taşı.
Ya şey, şunları full Artun abim yaptığı için belki yine atarım ben bunu.
Kırık taş.
RTÜK yaptığı için.
<laughs> Artık dil alışkanlığı.
<laughs> Evet. Ee, dur. Ha, buraya koruma yapacağız. Doğru, tamam. Şuraya şey koyacağım ben. Heh. Oldu.
Hı, tamam.
Hmm. Evet.
Onun arkasına da aynı şekilde böyle.
Hop.
Heh. Tıpkı böyle bunu yaptığımız gibi oldu işte karşısına.
Evet.
Hı.
Bir de şu anda saat yirmi bir yirmi sekiz. İşte bir elli dakika sonra maç var. elli dakika sonra mı? yirmi iki otuz.
Bir saat sonra.
Bir saat sonra mı? Aa, şey şamp Şampiyonlar Ligi.
Şampiyonlar Ligi.
Evet, şampiyonlar Şampiyonlar Ligi şampiyon.
Evet. Şampiyonlar Ligi mi?
Evet. Şu. Tamam. Şöyle devam edeyim.
Tamam.
Kaç kaç tane yapacağız şöyle? üç tane demiştin galiba.
İşte yedi kat çık böyle merdivende.
yedi kat.
Yani tepesi sıfır olacak işte.
Are you sure?
bir, iki. Sen şu an üçüncüyü çıktın.
Tamam.
Burası dört olacak. Bundan sonra beş, altı, yedi diye say.
O. Hı, tamam. Burası dört, beş, altı, yedi diye.
Orası dört. Şu an koyduğun dört.
Tamam.
Sonra beş koyacaksın, altı koyacaksın, yedi koyacaksın.
Hmm.
Gereksiz anlatma.
<laughs>
Sonra yedi, sekizi koyacaksın, sonra dokuzu koyacaksın.
Hmm. Ha, tamam. Aa, şu kaçtı? Unuttum. <laughs>
<laughs> Demin dördü koyduysan eğer, sonra beş, altı, yedi koyacaksın.
bir, iki, üç, dört, beş,
Sayma öğreniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
altı, dur. Ha, tamam. <laughs> altı, yedi, sekiz. Ya ya. <laughs> Ay.
Dur dur sayacağım.
Ha.
<laughs> Beceremeyeceğim bu işi anladım.
<laughs> Tek başıma olmayacak.
<laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir merdiven daha çık.
Ha. Sonra bir tane daha.
Yok yok. <laughs> O merdivenden sonra işte dümdüz hemen onun arkasına taş yap. O bizim zemin olacak.
Ha, RTÜK şey.
Ha.
Tam yirmi dört tane yapmamız gerekiyormuş.
Ha yirmi dört müymüş? Ha, tamam.
Evet, tam yirmi dörtmüş.
Tamam, bunun arkasına artık taş koyalım. Bunun üstüne çıkma. Bu bizim zeminimiz olacak.
Hı, tamam. Aa, uyuyalım istersen. F P S düşüyor çünkü gece çaktırma.
Frame rate. Tamam.
Evet.
Arkadaşım bilgisayar biraz dandik.
Evet.
Tamam.
Hı. De şunu şöyle yapacağız.
Hı. Evet evet. Onları birer arttıracağız şuradaki işte.
At. Hı. Hı, tamam.
Tamam, şimdi merdivende o şeyi yaptıktan sonra sağa ve sola dörder şey taş genişleteceğiz.
Ee, şuradan itibaren mi? dört.
Evet, böyle, böyle bir, ilk üç tane daha koy bu hizada.
Hı. Tamam, bir, iki, üç, dört.
Üç, dört.
Buraya kaç tane gideceğim?
Ee, sayayım da bakayım. Hani tabii simetrik olması şart değil ama aşağı yukarı bir sayarsak eğer.
Evet. bir, iki, üç, dört.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç. Burada on dört gitmişim mesela.
on dört gitmişim. Peki köşesiyle mi yoksa köşesiz mi?
Köşeli.
Tamam.
Köşesi on dört.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört. Bana saymayı bilmiyor falan demişsiniz şey videolarında. İnşaat videosunda.
<laughs> Evet, bakın gördüğünüz beş, altı, yedi sürekli karışıyor arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Sizin de başınıza gelebilir.
Evet. Evde denemeyiniz.
Lütfen evde Minecraft oynamayınız. Ne işiniz var arkadaşlar?
<laughs> Siz ben oynuyor, biz oynuyoruz, siz bizden izleyin siz. Kesin yanlış olmuştur şimdi.
Evet. Bir bakayım. Evet. <laughs> Yok yok.
<laughs>
E, tamam yani burası bizim e, işte hayvanları koyacağımız zemin olarak bakayım.
Evet. Ee, çit koyarız herhalde kenarına.
Ha, çit yaparız. Önce bir e, taştan zemini bir yapalım da.
Şey ama taştan çit yapalım. Daha cool olur.
Cool.
Cool.
Cool, cool. Tamam.
Çok cool.
Ben zemini koymaya devam edeyim taşları.
Aa. Bir dakika ve videoyu bir durdurmam gerekiyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geldim. Ben burayı bitirdim sayılır.
Tamam, ben taş aldım. Koymaya devam ediyorum.
Hı, tamam.
Şimdi koymuşuz.
Hmm.
Ha, evet. Şöyle gelmiş.
Şöyle, şimdi bunların etrafına çit yapacağız. Ha, şurada çit yok çünkü bur buraya dediğimiz gibi hayvanları koyacağız.
Hı hı.
Ha, kö köşeleri yapacağız mı böyle? Yapalım mı diyorsun?
En az bir kat yapalım işte. Karşıdaki gibi.
Hı, tamam.
Tamam, bunun harici böyle yani. Bu, bu kadar yani.
E, hayvanlar zıplayıp kaçmayacak mı?
E, çit, çiti nereye yapacaksın?
Çiti buraya mı yapalım?
Onun üstüne yaparsan yok kaçar ya.
Yok, kaçamaz buradan. Buradan zıplayamaz. Şöyle zıplar da gerisi ge- gerisini zıplayamaz yani.
Tamam, o zaman bunun üstüne yapalım çit.
Tamam. Ben yapıyorum çit. Taştan çit şu aynıydı galiba. Evet, aynı. Tamam, altı kaç tane var say?
üç, dört, beş.
Bir tanesinden altı çıkıyor. Kaç gerekiyor? Saydım mı? otuz dokuz.
kırk iki.
kırk iki.
yedi tane yani. yedi kat.
Hmm, tamam. Hmm, evet. Tamam. Şimdi şuradan itibaren herhalde.
Hı hı.
E, bak şöyle yapar da zıplayamaz.
Anladım.
Normal çit gibi.
Hı.
Yarısını da sana atayım.
Normalde zeminde yaptığımız vakit aradan bazen geçiyorlardı. Kendilerini öldürüyorlardı havasızlıktan vesaire.
Ha evet.
O olmasın diye.
Buraya da bir çit ve çit kapısı yapmamız gerekiyor sanırım.
Hı hı. Bir tane sanırsam kaldı.
<laughs>
Bir tane daha lazımmış.
E, e, altı kere yedi kırk iki. Ve kırk üç oldu.
Evet. Sanırım kırk üç, kırk üçmüş de kırk üç saydı.
Tamam, şöyle de yapacağız zaten. O yüzden de.
Hı. Tamam.
Ama hani şöyle zıplayıp kaçabilirler.
Hı, o zaman onu da. Evet.
Tamam, bir tane eksik. Yani şey oldu, fazla kaldı.
Tamam.
Aslında şuraya yapma... Aa, tavuk var ama.
Evet.
Tamam. Şuraya bir şey yapalım. Kapı da çit kapısı
Taştan çit kapısı da mı?
yok.
Öyle bir şey yok.
Bildiğim kadarıyla. Çit kapısı tahtadan ol- olmalı. Deneyelim. Tahtadan nasıl yapılıyor bakayım.
E, normal kapı da yapabiliriz ya. <laughs> Yani.
<laughs> Ne bileyim.
Hani çit falan olacak illa diyorsan. Yani şimdi.
Ya öyle olsun ya.
Tamam.
Da dur, çitle yapılmıyor da çit kapısı. Kafam
<laughs> Çit kapısı kafam. Sonra diyorsunuz ada neden video yapmıyor?
kafam. <laughs> Evet.
<laughs> Kafalar gitti arkadaşlar.
Evet. Hı, şöyleydi galiba. Aynen. Böyle, peki şuraya taş koyarsak ne olur? Bir sikim olmaz.
<laughs> Terbiyesiz.
Ben bunları biple atarım ya.
Diyorsun.
Ha, inşallah. Geçen videoda dedim.
<laughs> İnşallah.
Atmadım.
Gayet de diyorsun dümdüz.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar hepinizin <laughs>
Ama çı- ha, çıkamazlarmış. <laughs> Tamam. Tamam şimdi e, aslında amacımız şeydi. Saat şu anda işte yirmi bir kırk.
Dokuz buçuk.
Amacımız bu gece bir şey yapmaktı.
Bu evi hani
Bu apartman gibi bir şeyi bir şey olacak. Da yani evet bitiririz diyorduk da.
hani onu bitirin falan diyor.
Yani maç var, maç varken hani hepsini video çekemeyiz ama çoğunu çekeriz. <gasps> Köpeğimi oynattım yanımda. Git yerine. Geç yerine kuçu kuçu. Hı. Hı, tamam.
Tamam, bunu da böyle yaptık.
Hı. Biraz et vereyim hayvancıklara.
Evet.
Hı. Hı, tamam. Biftek vermem. Biftek değerli. Biftek yok.
Ben, ben de ekmek hiç yemek yok.
Yok mu? Al. Bu
İnek kalmıştır inşallah yakınlarda.
yakınlarda inek öldürmedim ki ben.
Ha.
Şey bu evi şey yaparken, ararken diğer tarafta gitmiştim ben ya.
Anladım. Hmm.
Orada şey yaptım da yakınlarda inek yok. Artık şeyle geçineceğiz. Domuz. Ama domuzu nasıl çekeceğiz?
Havuç yok.
İtiriz. <laughs>
İşte tavuk var dediğim gibi aşağıdan tavuk çekeriz. En kolayı o.
Evet. Şurada tavuk var galiba.
Hı hı. Alalım elimize tohumları. Ya da yoksa aşağıdan toplarız zaten.
Ee, bir yatalım bence. Bir.
Karardı mı hava?
Yani kararıyor. Şu anda yatama, yatamayız da. Heh, tamam yaptım. İstersen sen serverdan çık direkt. Hı, tamam gel. Ee, şimdi ben şöyle güzel bir şey yapacağım. Kovalı, kovalı, kovaları alayım.
Kovalı.
Ee, <coughs> ee,
Acaba attığın yumurtadan tavuk çıkmış olabilir mi? <laughs> Aşağıya gönderdim yumurta.
ya.
Nokta atışıyla atın. Evet.
Heh. Burada bir tavuk var.
İşte ben onu çekiyordum. Tam sen önüme geldin.
Hı, pardon. Ben şuradan bir su alayım. Burada koyun var. Koyun çiftliği yapmamız sadece yani görünüş.
Şekil olsun diye.
Ha, şekil olsun diye.
Gel bakalım tavuk sen.
Tamam. Şimdi şuradan.
Çilli gel bakalım.
<laughs> Çilli.
<laughs>
Hatırlıyorum. Aman da çilli çilli.
Çilli. Ha, çilli merdivenden çıkamıyor çilli.
Gıcık. <laughs> Çıkamıyor mu? Oh my god. We lost. O zaman bunu ya yukarıda spamlayacağız. Game mode'la.
Hmm.
Çıkıyor.
Ha, çıkıyor mu yoksa sen ittirdiğin için mi çıkıyor?
İttireyim. <laughs>
<laughs> Çok iyi ya. İşte bana bak, getirme. İşte lan ittirme, ittirme. Değdirmeyin arkadaşlar, değdirme. <laughs> İşte böyle değdire değdire.
Değdirmeyin.
Vallahi arkadaşlar malum Minecraft biliyorsunuz. Ortalıkta hayvan var sadece. Yapacak bir şey yok. Tavuğu böyle kötü emeller alet etmek istemezdik ama. <laughs>
Yürü.
Tamam artık madem çıktı. Heh. Evet.
Çok iyi ya.
Çok iyi oldu abi. Heh.
Tavuğa kafamla artık.
Artık bu merdivenle çıkarsın. Çıktın gel. Tamam sen burada kal. Yumurta attım, şey çıkmadı. Tamam. Canı sağ olsun. Daha yumurta atarsın belki çıkar.
Evet.
Eğer öyle öyle olursa tek bir tavukla bile işi götürür.
Evet. Biz RTÜK geldiğinde çok oynadığımız için Minecraft İzmir'e yerimizi deşifre ettim.
Hı hı.
<laughs> Az önce.
Dırıt dırıt. Evet arkadaşlar, Almanya'da sesleniyoruz bu sefer. <laughs>
<laughs> Almanya'dan. Evet.
Yok yok öyle bir şey yok. Almanya, Almanya.
Hayır. İzmir'de yaşıyoruz biz. O yaşamıyor. O İstanbul'da. İşte İzmir'e gelince.
Ha.
Buraya ben sınırsız su kaynağı yaptım. Ama sınırsız olmasına gerek yok.
Tamam.
Çünkü ben buna şey için yaptım yani. Atlarız tepeden diye.
Hı. Nereye yaptın? Ha oraya.
Evin önüne ya.
Anladım.
Şu köşelerdeki
Merdivene ne gerek var değil mi? Direkt atla yani.
<laughs> Yani.
<laughs> Sonra çıkmak için ulan merdivenleri niye kırdık dersin.
<laughs> Yok, kırmayalım merdivenleri ya.
<laughs> Bakalım denemesini yapalım. Evet.
<laughs> Atlayamadı.
Hayatta kaldım arkadaşlar. <laughs>
Hmm.
Hmm.
Şöyle.
Ben yine bir turlayayım. Belki etrafta başka bir tavuk kalmıştır.
Oh my god. Şöyle. Ha tamam. Hmm. Tamam. Ve sınırsız su kaynağı yani.
Çok. E, yukarıda da var sınırsız kaynağı ama.
Evet.
Olsun.
Olsun, bu da atlamak için işte. Denemesini yapalım biz de.
<laughs> Ben yaptım, başarılı.
Hı, tamam. Ben saate sürekli bakıyorum çünkü bu maçı kaçırmak istemem hiç. Sonuçta Şampiyonlar Ligi finali.
Kaçırmayız ya.
Kaçırmayız ya. Şuradan atlayayım ben de. Başarılı olacak mıyım?
Evet, öldüm arkadaşlar.
<laughs> Evet. Evet tamam. I'm leaving. No problem. Ben e, şey RTÜK.
Ha.
<laughs> Ben şey domuzu sürükleyerek eve götürmeye çalışacağım.
İttirerek diyorsun.
Evet.
Değdirerek yani.
Değdirerek.
<laughs>
Önden değdiriyorum domuza.
İyi bakalım. De. Ama işe yarasa bile çiftleştirmek için malum havuça ihtiyacımız var hala.
Belki işe yarar. Evet. Yani sadece yukarıda olsun diye.
E bakalım bir gece olsun, bir zombi seferi yaparız. Belki bir tanesi havuç düşürür.
Ha evet. Zaten armorumuz da demir full.
Aynen.
Arkadaşım gitme. Yani şöyle düşün. Ben iki ileri ittiriyorum, o bir geri geliyor yani.
Evet.
Ha.
Bu civarda tavuk yok. Sanırım tek tavukmuş. Ya da bilmiyorum, bir şekilde bizi takip mi etti tavuğun olduğu bir yerde.
Ha, olabilir.
Buralar domuz, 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 koyun.
Çok domuz var ya. Koyun işimize yaramaz. Et çıkmıyor çünkü.
Evet.
Ya aslında bir sekize çıkıyor da. bir yedi dokuz.
Hmm.
Koyun eti diye.
Koyun eti. Lamb meat.
Bu buradan giremez galiba havuçsuz. Yo. Ama işte birisinin alttan değdirmesi lazım.
Evet. <laughs> Değdirmek değil.
Va ittire ittire çıkarırım ben bunu. Yok. Çıkmıyor bu Artun abi. <gasps>
Asıl merdivenden mi?
Evet. Şöyle deneyeyim bir de. RTÜK. Şöyle yapalım.
Hı.
Hı, tamam. Ya sokarım domuzuna ya.
<laughs> Zaten haram. <laughs> Helal et değil yani.
<laughs> Yani, yani.
Domuz.
Domuz. Yalnız kaç dakika oldu? <laughs> Video. Upload'u girecek bana.
Vallahi bilmiyorum ama bence en az bir on dakikadır falan yayın yapıyoruz.
Hı, peki. Ee, şimdi biz o zaman burada bitirelim.
Aa dur ya, burada iki tane daha tavuk varmış. Ben bunu niye görmedim?
Hı, tamam. Şimdi biz <laughs> ben de eğitimime hazırım.
Hadi bunları değdir. <laughs>
Ha. Ee,
Yazık ya. Tamam.
o zaman e, biz bitirelim burada videoyu.
Heh.
E, çünkü şu anda çok hani sizin için zevksiz geçiyor. Biz eğleniyoruz da eğleniyoruz biz. Çok eğleniyoruz Acun ağabey. <laughs> E, şey biz eğleniyoruz da hani siz eğlenmiyor olabilirsiniz çünkü action'lı bir şey yok. Biz action'lı bir şey yaptığımız zaman, yapacağımız zaman açarım ben videoyu tekrar. Bir video daha beraberdik.
Action yaparız.
Sonraki videolar. Ve şu tavukları da değdireyim öyle şey yapalım.
<laughs> Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bugün <laughs> değdirmeden bitirmek istemedik. <laughs>
Değdirme. Dur. Ben tavukları içeri itiyorum. Değdireceğim şimdi. <laughs> Hoppa. Vay.
<laughs>
Evet. Demek ki ne oldu?
Oldu da bitti. <laughs>
<laughs>
Evet, bir tavuk daha milli oldu arkadaşlar.
Evet, evet.
Evet, tamam. Ben diğer tavuğu alayım. Evet, son tavuğu da değdirdikten sonra bölümü bitireceğiz. <laughs>
Eh, ne yapalım, aksiyon olmadı ama işte apartman katı çıktı bir tane.
Evet. Evet.
Hadi bakalım.
Bizim oynadığımız zaten bu yani. Ya aksiyon da var ama biz mağara adamıydık. Yani cave, caveman yaptık.
Sonra oradaki her şeyi topladık. Biz biraz gün ışığı görelim dedik.
Evet.
Sonra yukarı çıktık.
Ve bu arada şey, RTÜK'le konuştuktan sonra yarın bir sürpriz video video çekebiliriz yani.
Bakalım.
No, sonra, videodan sonra konuşalım onu. Lütfen, lütfen RTÜK Bey. Ben bu tavuğu da değdiriyorum. <laughs>
<laughs>
Evet, tamam, buna da değdirdim. Sen şunu al abi içeri. Neyse arkadaşlar, bir video daha beraber sonraki videolarda görüşmek üzere.